Fakir olamaz kardeşim. Bu suyu ben içeceğim oğlum.
Lan yürü birader, ben içeyim ne olur, bırak abi ne olur.
Yok olmaz fakir, ben içeceğim. Oh, yakaladım oğlum, çok felaket sıcak lan. Başım dönmeye başladı kardeşim. Bu nasıl bir güneş oğlum?
Birader biz burada ne arıyoruz abi, bana onu söyle abi, bana onu söyle. Lan saatlerdir burada mı uyuyoruz?
Evet kardeşim, burada uyuyoruz saatlerdir. Vallahi ben de anlamadım. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Yüzüme bakın, yandım, patlıcan gibi oldum, domates gibi oldum ya. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bunları yapın. Oğlum fakir yürü lan, gidelim buradan.
Lan birader harbiden gidelim de acayip susadım. O sudan bir yudum çekeyim. Ne olur lan bir yudum birader, ne olur yalvarırım.
Ya fakir. Oh, al kardeşim bunları iç.
Lan bu ne oğlum, dalga mı geçiyorsun ya?
Oğlum boş boş konuşma fakir, yürü. Buralarda eşyalar falan var. Bu ne abi? Buralarda bir şeyler var. Burada bir kum fırtınası çıkmış olabilir fakir. Oğlum bir şeyler bulalım fakir. Aa, orada bir şey var.
Ne var lan birader orada? Ulan çok yoruldum. Terledim abi. Vallahi var ya bir su olsa da içine girsek ne güzel olur değil mi lan birader?
Evet kardeşim, çok güzel olur vallahi bir su da işte yok yani, ne yapalım? Aa, bu ne lan? Burada koltuk var oğlum. Arkadaşlar burada biri mi oturmuş ya? Burası bir koltuk.
Birader koltukta ne yapıyorsun abi? Yani böyle oturacaksın he koltukta birader. Ulan arkada iyi mi var, bana böyle geliyor.
Lan bir dakika, ben yanlış mı görüyorum? Evet oğlum, burada bir ev var.
Ne evi lan bu birader? Allah Allah. Oğlum merak ettim lan. Biri mi yaşıyor acaba birader?
Bilmiyorum oğlum, çölün ortasında kim yaşayacak? Abi de araba var. Aa, arabaya bak. Arkadaşlar çölün ortasında bir araba ve bir ev bulduk. İnanılmaz da susamıştım var ya. İnşallah birileri yaşıyordur. Araba yalnız haşat oğlum, hiçbir şey yok fakir.
Lan oğlum her şey eksik harbiden he.
Neyse sen gel gel beni takip et. Bu evde illaki birileri yaşıyordur arkadaşlar. Hemen şu kapısını açalım. Bunun kapısı nerede? Aha. Aa arkadaşlar hey, biri yok mu? Kardeşim açın kapıyı be. Yok arkadaşlar. Vallahi kimse yok burada. İçeri bakayım. Aa, içeride bir şeyler var. Televizyon falan var. Koltuk var. Aa, saat var arkadaşlar. Tamam. Bizim buraya girmemiz lazım. Fakir neredesin?
Lan birader aşağıdayım abi. Burada bir şeyler var lan.
Ne var kardeşim? Ne var?
Birader bu arabanın burada bak bir giriş var.
Burası da kilitli. Aa, bir dakika. Aa, burada bir şey mi var? Aa, sandık buldum lan aradan. Arkadaşlar aa, 10 tane vallahi kapı açıcı var. Fakir maymuncuk var. Gel deniyorum açmayı.
Dene birader hadi dene.
10 tane hakkımız var. İlla ki açarım arkadaşlar ben. Görürsünüz. İlla ki açarım. İlkini buldum. Tamam hop, ikinci nerede oğlum lan? Arkadaşlar bu da amma zormuş yahu. Vallahi amma zormuş. Hop tamam tamam hop hadi hadi tamam, çok güzel çok güzel hop. Bu o zaman. Tamam bu Evet, burayı açtım bile abi. Kilidim bile kırılmadı maymuncuğum. Fakir.
Geldim birader geldim. Oğlum içeride ne var lan?
Oğlum içeride ne yok ki? Her şey var lan. Burası bizim evimiz olabilir.
Vay lan birader, burası harbiden güzelmiş abi. Burası çok güzel lan, burada kalalım.
Evet kardeşim, laptop falan da var. Lan birini, Allah, laptopu kırdım lan. Neyse laptopu falan bırakın da. Burada ne var? Aa, burada kutular var. Lan bu kutuların içinde ne var acaba fakir? Bu arabayı tamir edip bu çölden gidebilir miyiz?
Bilmiyorum birader, yani inşallah öyle olur abi. Kafama bak oğlum, patlıcan gibi oldum lan. Lan domates oldum birader.
Harbiden domates olmuşsun fakir. Burada ne var? Aa, bir dakika. Bunlarla kutuları kırabiliriz ama ondan önce bir yukarı kata da bakmak istiyorum. Yukarıda ne var acaba?
Hadi birader yukarıyı da aç o zaman, hadi abi hadi.
Tamam, ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum fakir? Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar şurayı da açalım. Evet, ilkini bulamadık. Hop, Allah Allah. İlki nerede be bunun? Ah tamam, ilkini bulduk. İkinci hop bu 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 tamam. Lan gene aynı şekil oldu. Bu tamam bu. Ondan sonra bu. Aa lan oğlum kırılmaya başladı fakir bu. Allah Allah. Arkadaşlar bu mu? Bu tamam bu. Tamam, hepsini hallettik. Hepsini hallettik. Tamam bir dakika, çözdüm. Çözdüm. İlki bu. İkinci bu. Üçüncü bu. Şöyle şöyle ve şöyle. Allah, işte şimdi nane yedik. Şimdi nane yedik. Şimdi nane yedik. Tamam, çok güzel. Hadi abi. Hadi bu mu? Bu. Allah kahretsin.
Lan açsana şunu hadi birader.
Tamam tamam, bitti dur. Tamam hadi. Hadi hallediyorum. Evet hallettim abi. Hallettim sonunda. Vay be. Oğlum burada da bir oda var fakir. Ben bundan sonra burada yaşarım oğlum.
Lan evin içi de sıcak abi, dışarısı gibi ya.
Ya boş ver şimdi evin içini fakir. Gitmemiz lazım buradan. Hadi oğlum hadi. Yürü gidelim fakir, yürü. Arkadaşlar çok garip valla. Bizim aşağıya inip o kutuları parçalamamız lazım gibi hissediyorum nedense. Onu yaptıktan sonra belki bu arabayı tamir edebiliriz. Haydi bismillah diyorum abi. Girdim buraya. Tamam. Buraya da girdim. Hop. Hadi bakalım bu ne lan, boş çıktı. Bu ne? Allah, tekerlek çıktı. Vallahi tekerlek çıktı. Ah, koltuk çıktı. Tekerlek. Tek koltuk. Başka. Başka. Arkadaşlar bir koltuk daha çıktı. Tamam şu an. Oo, polis lambası çıktı. Bunların hepsini arabaya takarız. Bunları da açalım. Evet, motor da çıktı. Fakir yürü lan, arabayı tamir ediyorum.
Harbiden mi lan? Hadi birader o zaman gidelim.
Yürü lan yürü fakir yürü. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi dışarı çıkıyorum. Ne oluyor lan? Oğlum dışarıda bir şeyler oluyor. Toz fırtınası falan oluyor lan fakir. Bir şeyler oluyor, ben sana söyleyeyim.
Lan birader hemen arabayı tamir et hadi oğlum hadi.
Tamam lan tamam, tamir edeceğim. Allah, şu lastiklerini takalım arkadaşlar. Oo, dışarıdaki rüzgarlar hızlanmaya başladı abi. Bir sıkıntı olacak gibi geldi bana. Tamam.
Hadi birader hadi. Oğlum yap şu arabayı çabuk.
Tamam oğlum, ben de makine miyim, nasıl yapayım ya? Hemen öyle patküt olacak şeyler mi? Hop, polis olduk oğlum lan bildiğin.
Arkadaşlar vallahi polis olduk. Motorumuzu da taktık mıydı yerine? Tamam. Şu an bu araba çalışması lazım ama benzin bulmamız lazım bir de.
Lan oğlum benzini nereden bulacağız çölde abi? Allah Allah ya, petrol mü var burada?
Çölde petrol var da fakir. Petrol ofisi yok yani. Allah! Arkadaşlar havada sıkıntılar olmaya başladı.
Hadi birader hemen içeriden bir benzin falan bul.
Tamam bekle beni ya. Bekle beni, başımın belası be. Dur buradan gideceğiz arkadaşlar. Aşağıda vardır bence diye tahmin ediyorum. Buralarda vardır abi illa. Lan burada benzin falan yok mu ya? Arkadaşlar felaket bir fırtına çıktı. Şuna bakın. Abi evi falan uçurdu lan. Lan fakir. Oğlum neredesin?
Birader nane yedik oğlum. Hemen gitmemiz lazım. Ne oluyor lan?
Oğlum eve girsek daha iyi değil mi? Araba çalışıyor mu? Bakalım. Hadi hadi hadi. Allah kahretsin çalışmıyor. Fakir çalışmıyor araba. Lan oğlum çalış çalış çalış. Allah Allah. Vitesini falan atayım. Lan vitesini de atıyorum. Yok abi. Araba çalışmıyor.
Birader <laughs> galiba kumdan öleceğim birader. Allah. <laughs>
Fakir oğlum yürü lan yürü. Eve gir kardeşim, eve gir. Aa arkadaşlar merdivenler bile uçmuş. Allah yukarı kata geldim. Arkadaşlar bayağı bastığım yere dikkat etmem lazım. Oha yalnız var ya buralar falan gitmiş. Dur kapatayım. Oğlum buraya ne olmuş lan? Burayı da kapatalım. Abi buranın çatısı bile uçmuş. Ben ne yapayım en iyisi? Bunu şöyle bir çekeyim. Fakir gel içeri. Fakir şu an göz gözü görmüyor kardeşim. Hiçbir yere gidemeyiz oğlum. Dışarısı var ya çok kötü fakir, çok kötü, inanılmaz kötü. Dışarıda bildiğin kum fırtınası var oğlum.
Evet birader görebiliyorum. Ne yapacağız oğlum, burada mı kalacağız? Burayı da basmaya başladı bak kum.
Doğru diyorsun. Burayı da basmaya başladı. Oha bu ne oğlum, ne oluyor? Fakir yürü oğlum. Biraz hafiflediğine göre gitmemiz lazım artık. Şu motora benzin koyalım.
Tamam birader tamam. Koyacağız oğlum. Acele etme, sakin ol.
Evet arkadaşlar sonunda arabayı çalıştırmayı başardık. Bakın şimdi. Hadi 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 lan. Oğlum hadi lan. Daha yeni çalışmıştı.
Birader sen var ya bassızsın abi. Hadi birader, hadi biliyorum gidelim.
Hadi bin.
Birader bas bas bas. Bas da nereye gideceğiz oğlum?
Bilmiyorum fakir. Hiçbir şey göremiyorum ki oğlum ya. Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey gözükmüyor. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Biz böyle gidemeyiz.
Lan nasıl gidemeyiz? Bas gaza işte abi. Çölde değil miyiz ya? Burası dümdüz değil mi?
Değil kardeşim. Dümdüz falan değil burası. Allah Allah. Arkadaşlar gerçekten nerede olduğum hakkında hiçbir bilgim yok. Güneşe doğru gidiyorum ama şurada önümüzde gördüğünüz gibi şeyler çıkıyor. Hadi bismillah. Allah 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 fakir. Oğlum bak dikkat edelim.
Birader biraz kendine geldi, bas.
Tamam tamam basıyorum gaza. Arkadaşlar şu anda biraz kendine geldi hava. Bayağı bir kendine geldi hem de. Allah. Tamam şu an kendine geldi, hava bayağı iyi. Ben buradan dümdüz yapıştırıyorum. Arkadaşlar şu ileride bildiğim var ya, harbiden hortum var. İleride çok kötü bir hortum var. Ah fakir neredeyiz lan? Neredeyiz oğlum? Ağaçlar var lan burada. Allah yağmur yağıyor buraya.
Hadi birader in in. Abi burası ne böyle?
Oğlum bilmiyorum. Bildiğin cennete geldik. Arkadaşlar çok güzel. Su.
Nom nom su. Allah'ım çok güzel. Nom nom, ne kadar güzel bir suymuş ya bu. Ne kadar güzel bir suymuş. Çölde suyu unuttuk. Görmeye görmeye suyu unuttuk. Fakir yüz oğlum yüz.
Aynen öyle birader, yüzelim.
Fakir yürü oğlum yürü. Rüzgar hızlanıyor. Allah, ileride bir şeyler mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Bunlar mumya oğlum.
Ne? Mumya mı? Birader mumyalar gerçek mi ki abi?
Lan gerçek tabii ki. O nasıl bir şey? Mumyalar gerçekte yaşadığını bilmiyordum. Allah Allah. Fakir bizim bir kılıca ihtiyacımız var oğlum. Bak bunlar bize saldırırsa harbiden çok kötü yapar.
Lan birader bunların bir şeyi yok mudur ya? Çadırları var baksana. Alalım abi çadırlarını, tamam mı?
Tamam bir kılıç yapayım be oğlum be. Dur be oğlum be. Görmüyor musun mumyaları ya? Allah Allah arkadaşlar şu anda mumyaların yanına gideceğiz ama kılıcımız dahi olmadığı için kendimiz bir kılıç yapmaya karar verdik. Bu ne oğlum? Heh, tamamdır arkadaşlar, şunu şöyle yapalım. Tamam hop evet. Şimdi kılıcımızı yapıyorum. Fakir oğlum iki tane yapıyorum. Bak kaçmak yok. Anca beraber kanca beraber. Al lan şunu.
Tamam birader.
Hadi yürü oğlum. Gidiyoruz fakir. Yürü lan.
Hadi birader gidelim bakalım. Oğlum bu mumyalar harbiden sıkıntı.
Harbiden sıkıntı lan. Aha arkadaşlar bakayım. Merhaba. Kolay gelsin. Gel buraya. Lan oğlum fakir saldırıyor bunlar. Saldırsana lan. Neye bakıyorsun oğlum? Neye bakıyorsun? Hop tamam.
Birader saldır. Saldır abi saldır. Ben saldırdım hadi. Hadi gidiyorum.
Tamam oğlum tamam. Arkadaşlar şöyle bir tane daha hadi. Lan oğlum harbiden güçlüymüş bu mumyalar. Hadi lan oğlum gebersene. Allah Allah. Bir silahım olsaydı var ya seni o zaman görürdüm lan ben. Seni görürdüm oğlum o zaman. Hadi hadi. Oğlum geber artık lan. Allah Allah. Lan oğlum çok geliyorlar. Allah Allah. Hop vurdum iki tanesine birden. Allah. Tamam hop şöyle bir tane daha. Lan fakir yardım et.
Lan birader ben de burada kapışıyorum, ne yapayım, indirdim birini.
Tamam diğerlerini indir. Hadi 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 hop şöyle güm vurdum. Hadi gel bakalım. Hop gel bakalım. Oğlum gelin lan buraya. Gelin lan. Hadi bakalım hop güm. Tamam hop sen git. Sen git. Hadi sen git. Hop sen git. Oğlum gidin lan. Geberin lan. Geberin pislikler.
Birader helal olsun, bastır bastır.
Tamam tamam bastırdım. Hadi hadi hadi. Oo arkadaşlar fazla saldırıyorlar. Fazla saldırıyorlar. Tamam şöyle üçünü birden hop kır. Abi var ya gerçekten Arda'ya karşı yaptım ha. Hayır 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 hayır, bir canım var bir canım.
Tamam tamam ben hallettim. Oğlum geliyorlar.
Lan oğlum al şunları peşimden. Allah geliyorlar. Arkadaşlar zaten çölün ortasında bir de mumyalarla savaşıyoruz ya. Allah'ım yarabbim. Allah sana. Oo arkadaşlar hayır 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 hayır. Arkamdan geliyorlar. Arkamdan geliyorlar eyvah. Oh lan fakir. Hepsini indirmeye başardık oğlum. Harbiden zorlu bir görev oldu lan fakir.
Evet birader, Allah bir tane doldu. Doğdu. Saldır lan saldır.
Tamam tamam indirdik. Hadi yürü oğlum.
Tamam birader yürü yürü gidelim buradan yürü.
Tamam tamam. Arabamız nerede lan? Arkadaşlar çöl serisini beğendiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman videomuzun da sonuna gelelim deadpies ailesi. Şimdi buradan arabayı binip bir şekilde gitmeye çalışacağız. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağ solda iki tane video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Konuşamadım. Sizleri çok seviyorum. Dup dus dup dus. Hoşçakalın deadpies ailesi. Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Sağda solda iki tane süper videoyu izleyin ve ortadan da kanala abone olun. Hoşçakalın.